Merhaba hanımlar, bugün size güzel bir tığ oyası modeli yapımını göstereceğim. Bu modelden ben daha önce yapmıştım. Şimdi çimenli gitmeyi göstereceğim. İlk önce yazma kenarına iki zincir çekip kutucuk yapın. Yani başına dolamadan batın. Böyle bir yaprak, bir çiçek olarak gidecek. Önce bir tane küçük denilecek kadar örümcek yapıyorum. Başına iki defa doluyorum. bir, iki, üçüncü kutucuğa iki defa dolayıp üç defa da çektim, trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Ve buraya çiçek yapacağız. Hani lale diyelim. Lale yapacağız. dört zincir çektim. Başına dolamadan trabzan tepesine battım. Sık iğne yapıyorum. iki saydım. üç, dört, beş, altı, yedinciyi dibe batıyorum. Sık iğnemin. Bir zincir çekiyorum. Bir, yine küçük denilebilecek kadar örümcek yaptım. Başına iki defa doladım. bir, iki, üçüncü kutucuğa iki defa doladım. üç defa da çektim. Trabzan yaptım. Sonra şimdi yaprak yapacağım. Bir yaprak, bir çiçek olacak. Şöyle şu şekilde. İki tane zincir çektim. Başına bir defa doladım. İki defa da çektim. Trabzan yaptım. İki defa doladım. Üç defa da çektim. Trabzan yaptım. Hani biraz sıkı çektiğim için küçük yaptım. bir, iki, üç. üç zincir çektim, tepesine batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Trabzan, son yaptığım trabzanın üzerine iki, üç, dört, dört tane sık iğne, beşinciyi dibe battım ve tekrardan devam ediyorum aşağıya doğru. Diğer trabzanın üzerinden devam ediyorum. iki, üç, dört, beş tane yaptım. Bir tane de kutucuğa batıyorum başına dolamadan. Sonra bir örümcek yapıyorum. Bir zincir, bir örümcek. İki defa doladım. Bir, iki, üçüncü kutucuğa. Üç defa da çektim. Trabzan yaptım. İki defa dolayıp şimdi yine çiçek yeri koyacağım. Hani yuva. Bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Eliniz sıkıysa beş zincir çekin. Ve trabzanın üzerine sık iğne yapıyorum. altı tane üstüne. Yani siz ne kadar yapmak isterseniz, hani eliniz nasıl uyumluysa öyle de yapabilirsiniz. Bir zincir, bir örümcek. İki defa doluyorum. Bir, iki, üçüncü kutucuğa. Üç defa da çektim, trabzan yaptım. Yine yaprak yapımını gösteriyorum. İki zincir. Görünüyor mu? İki zincir. Başına bir defa doladım. Bir tane trabzan yaptım. İki defa doladım.
Bir trabzan daha yaptım. Biraz büyük trabzan yaptım. üç zincir çektim. Tepesine batıyorum sık iğne. Yani son yaptığım trabzanın üzerine sık iğne yapıyorum. dört üzerine beşinciyi de dibine yapabilirsiniz. Ya da eliniz nasıl uyumluysa öyle yapın. Ve aşağıdaki trabzanın üzerine de böyle sık iğne yapıyorum. Ve dibe iniyorum. Bir örümcek. Bu kadar yeterli sanırım. Fazla gitmeyelim, uzun sürmesin. Böyle devam ediyor çimeni. Bu şekilde. Bir dört zincir çektim. Başına dolamadan battım. Bir tanesini de trabzan tepesine de yaprak yaptım. Şimdi farklı bir renk ip alıyorum. Şimdi buraya çiçek yapacağım yere ipimi sabitliyorum. Hani yaprak olmayan yere dört zincir çekip batmıştım. Oraya ipimi, ipim geri sökülmüş. İpimi bu tepeye sabitliyorum hanımlar. bir, iki, İpimi sabitledim. iki zincir çektim. iki, üç, üçüncüye çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekizinciyi çektim. Ve aynı yere batıyorum hanımlar. Böyle bu şekilde. Sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tersini çevirdim. Tepesine bu zincir çektiğim tepesine sekiz ortasını bulup battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yere bir daha battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrardan yeşil yuvaya batıyorum. Bir zincir çekeyim ve oyanın düzünü çevirdim. Ve bu zincir çektiğim, hani beş zincir çektiğim yere sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Sonra arada dört tane zincir çekip tekrar başına dolamadan batmıştım. Oraya da bir defa başına dolamadan geçiş yapıyorum. Battım. Sonra bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir defa doladım. İki defa da çektim. Trabzan yaptım. Sonra bir, iki, üç zincir çektim. O trabzan tepesine tekrardan batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. O dört zincir çektiğim yuvaya tekrardan başına dolamadan batıyorum. üç, bunun gibi üç tane hmm, şey yapacağım. Bundan yapacağım işte, ismini bilmiyorum. Bir tane trab, üç zincir çekip bir tane trabzan yaptım. Bir defa dolayıp iki defa da çektim. bir, iki, üç zincir tepesine tekrardan batıyorum. bir, iki, üç, bir tane de dibine batıyorum. iki, üç, üç tane zincir çektim. Bir tane doladım. İki defa da çektim trabzan. bir, iki, üç, tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dibine batıyorum. Sonra burada yanda yine beş zincir çekip yukarıya gelmiştim. O alttaki sekiz zincirin tepesine batmak için Or- oraya batıyorum başına dolamadan ve üzerine sık iğne yapıyorum o zincirin. üç, dört, beş, altı tane batıyorum. Yedinciyi de tekrar yeşil yuvaya batayım, güzel olsun. Bu kadar. Hatta bu kadar değil hanımlar, ben şuraya eklemeyi unutmuşum şuradan. Şu yaprağa kadar sökeyim. Şuraya bu yeşil yaprağı göstereyim. Buraya ipimi sabitliyorum. Hani tekrardan söyleyeyim, ben orayı baştan yapayım hatta. Kusura bakmayın. Burada iki tane böyle pipirik diyeyim ki böyle iki tane yaptım. Üçüncüyü yapıyorum. Üç zincir çektim. Bir tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir zincir çektikten sonra burada yaprak var. Yaprağın üzerine üç zincir çekip batmıştım. Oradan böyle ilmek alır gibi oraya sabitledim. Sonra bir iki zincir çektim. Tekrardan o trabzanın tepesine batacağım. Hani üç zincir çekip batar gibi tekrardan tepesine batıyorum. Sonra bir, iki, üç dibine batıyorum. Yuvaya tekrar döndüm. Sonra o beş zincir çektiğim yere Çekip geçiş yaptığım yere şuraya yandaki zincire sık iğne yapacağım. altı tane sık iğne. üç, dört, beş, altı. yedinci dibe batıyorum. Yani yeşil yuvaya battım. bir, iki zincir çekiyorum. İpimi kestim. Bu şekilde lalemiz oluştu hanımlar. Şimdi yani anlamayan olur diye hani bazıları ısrarla çok hızlı anlattığımı söylüyor. Tekrar tekrar videoyu uzatmamı söylüyor. Onun için bir tane daha göstereceğim. Anlamamış olabilirsiniz. Şimdi farklı bir renkten ip alıyorum. Kusura bakmayın. Evet, tekrardan bunu yaptım. Şimdi burada bir yaprak, burada arada bir tane çimenimiz böyle devam ediyordu. Buraya ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oyanın düzünden sabitledim. Aynı yere bir daha batıyorum. Başına dolamadan sekiz zincir çektikten sonra sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Buraya sonra bu beş zincir çektiğim yere sık iğne yapacağım. Oyanın tersini çeviriyorum. Bu sekiz zincirin ortasına, tepesine başına dolamadan battım. Sonra bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Başına dolamadan batıyorum. Bu dört zincirin üzerine bu üç tane pipirik diyelim, ondan yapacağım sonra. Sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve tekrar yeşil dibe iniyorum. Başına dolamadan batıyorum. Oyanın tersinden yapmıştım. Şimdi bir zincir çektim. Oyanın düzüne döndüm ve sık iğne yapacağım. Bu beş zincir çektiğim yere altı tane sık iğne. iki, üç, dört, görünüyor mu? beş, altı. Bir tane de o dört zincir çektiğim o, e, kutucuğun içine başını dolamadan batıyorum ki geçiş olsun diye. Sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına bir defa doladım. Bir ta, iki defa da çektiğim trabzan yaptım. Sanki telefon bu gösteriyor. bir, iki, üç zincir çektim tepesine, başına dolamadan batıyorum. bir, iki, üç zincir. O dört zincir çektiğim kutucuğa tekrar indim. iki, üç zincir, başına bir defa doladım. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir tepesine batıyorum. bir, iki, üç dibine batıyorum. bir, iki, üç.
Üçüncüyü yaparken dediğim gibi bir tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Buradaki yaprağı ipimi sabitliyorum. Bir, iki zincir çektim. O trabzan tepesine başına dolamadan battım. Sonra bir, iki, üç dibe indim. Sonra o beş tane zincir çektim. Yerin üzerine sık iğne yapıyorum. altı tane, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tanesini de dibe batıyorum. yedi oldu. iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Modelimiz böyle oluşuyor hanımlar. Çok güzel bir model. Umarım beğenirsiniz. Umarım anladınız inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ören Hanım YouTube sayfama abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.